Sayın Öcalan da parlamento zemininin terk edilmesinin doğru olmadığını ve bu mücadelenin devam edilmesi gerektiği şeklinde avukatlarıyla bunu paylaştı. Bunu bu şekilde bize ilettiler.
Bu kez açık açık konuştu. Öcalan da istedi, Sine-i Millet'ten geri adım attık dedi.
Hep kapatıldı, D E P kapatıldı, ÖZDEP kapatıldı, HADEP kapatıldı, DEHAP kapatıldı, D E P kapatıldı.
Hepsini tek tek sıraladı. Önce içini döktü.
Partilerin kapatılması büyük bir ayıptır. Bir canı bile kaybetmemiz bir partinin kapatılmasından da daha önemlidir.
Sonra da kararı açıkladı. Sine-i Millet'ten vazgeçtik. Mecliste devam dedi.
Arkadaşlarımızla birlikte istifanın doğru olmadığı inancına vardık ve parlamento zemininde devam etme kararını aldık. Demokratik siyasetimizi, demokratik, pardon, Barış ve Demokrasi Partisi'nde
Hala aklı D T P'de. Kendisi yasaklı ama diğer milletvekili arkadaşları adına da konuştu Ahmet Türk.
on dokuz arkadaşımız Barış ve Demokrasi Partisi'ne geçecek. Ufuk Bey'in kendisinin daha önce bir açıklaması oldu. Ufuk Bey'le bu konuyu yeniden değerlendiririz, konuşuruz, tartışırız.
on dokuz kişi kaldılar ama mecliste yeni grup hemen kurulacak. Anahtar Ufuk Uras. Uras da zaten o kapıyı açmaya hazır.
Böyle bir grup oluşturmayla ve sorunlara çözüm üreterek toplumdaki gerginliklerin azalacağını inanıyorum.
Grup kurulacak ve o grubun bir başkanı olacak ama bu karar ve o grup hep Öcalan'ın gölgesinde kalacak.
Sayın Öcalan da parlamento zemininin terk edilmesinin doğru olmadığını ve bu mücadelenin devam edilmesi gerektiği şeklinde avukatlarıyla bunu paylaştı. Bunu bu şekilde bize ilettiler.